Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. on beş sıfır yedi iki bin yirmi üç günlerden cumartesi günü ve saatlerimiz on beş otuz. Bu videoyu hazırladıktan sonra, yani yarın içerisinde size videoyu iletmiş olurum arkadaşlar. Bundan önce konut fiyatlarıyla alakalı detaylı bir değerlendirmem oldu. İncelemenizde, izlemenizde fayda olacak bir video. Özellikle konut fiyatlarındaki düşüncelerimi orada detaylı ilettim. Yine bu videoda da iletiyor olacağım. Şimdi baktığımız zaman neleri değerlendireceğiz? Dolar T L'nin önümüzdeki hafta nasıl bir e, yolu izleyeceğini, özellikle e, gelecek olan bir Merkez Bankası faiz kararı var. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararı var. Bu faiz kararından sonra nasıl bir fiyatlama gerçekleşebilir? Euro bölgesindeki fiyatlama nasıl olacak? Sterlin T L, ons altın, gram altın T L ve kriptolar ve bizim borsamızla alakalı gelişmeler neler? Bunları iletmeye çalışacağım. Şimdi önümüzde baktığımız zaman en önemli süreç Merkez Bankası faiz kararı. Faiz kararında, kararında beklentim nedir? İşin açıkçası faiz kararında kesinlikle yükseliş olacak. Faizde bir yükseliş olacak. Fakat astronomik, geçenki videomda tahmin ettiğim gibi e, astronomik yükselişler beklemiyorum. Kademeli bir yükselişin gerçekleşebileceklerini düşünüyorum. Veyahut da e, ya küçük bir miktar yine yükseltme veyahut da yine sabit tutma gelebileceği düşüncesi içerisindeyim. E, Şimşek özellikle yaptığı açıklamalarda eğer ki yerel seçimler, yani e, kuliste gezen e, haberler içerisinde söyleyebiliriz bunu. E, yaptığı konuşmalarda, yaptığı açıklamalarda e, başka özellikle toplantılar içerisinde olan e, yerel seçimler olmasaydı farklı bir tutum, farklı bir yol izleyebileceğini söyledi. Yani bu daha sert faiz açık faiz artışları gelebileceğini bize işaretini veriyordu. Eğer ki yerel seçim olmasaydı. Neden? Çünkü yerel seçim olduğu için piyasayı çok da fazla daraltamazlar. Zaten şu an bankalar faiz vermiyorlar kolay kolay. Ne işletmelere ne de bireysellere. Veyahut da alacak olsak çok yüksek faiz oranları açıklanıyor. İhtiyaç kredisinde şu an üç elli dördün üzerinde neredeyse. Yani en iyi çekebileceğiniz faiz üç nokta on iki civarlarında. Nakit avans çekebileceğiniz tutar neredeyse yok. Kredi kartından e, işte nakit avans çekebileceğiniz neredeyse tutarlar yarı yarıya indirilmiş vaziyette. Veyahut da çekilemiyor. E, yani farklı yolları insanlar izlemeye başladı. Ben tabii ki burada faiz artışının bir miktar olabileceğini veyahut da e, bu faiz artışını es geçebileceklerini de düşünebiliyorum. E, iki seçenek var içerisinde, ya küçük bir miktar faiz artışı veyahut da es geçme şeklinde. Çünkü e, muhtemelen bir ara, Birleşik Arap Emirlikleri'nde ziyaretlerinde sonuç aldıklarını düşünüyorum. Elleri boş dönmedikleri düşüncesi içerisindeyim. E, bu elleri en azından şu an için dolar yatay seyirden devam ediyor. Bu nedenle faiz artışı ufak bir miktar yapılabilir ve yola bu şekilde devam edilebilir. Evet, yabancı yatırımcı tekrar güvenilir görebilir mi? Ülkeyi bununla alakalı tabii ki net bir şey söyleyemeyiz. Fakat borsanın durumu da ortada. Ee, şu an çıkışını sürdürüyor. Yabancı yatırımcı gelmiş olsa da gelmemiş olsa da şu an beklentiler dahilinde borsa hala yükseliyor. Çünkü iç piyasadaki, yurt içindeki yatırımcılar yabancı yatırımcının gelebileceğini düşünüyor ve bu nedenle piyasa fiyatlamaya geçmiş vaziyette yukarı yönlü. E, borsada çıkışın zaten çıkı, devam edebileceğiyle alakalı ve detaylı değerlendirmemi birazdan ileteceğim, söyleyeceğim. E, dolarla alakalı durum şöyle ki Yatay seyirden devam edebileceği düşüncesi içerisindeyim. Neredeyse tüm videolarımda bunu iletiyorum. Faiz açıklamasındaki beklentim bu ve yatayda devam edebilecek veyahut da bir miktar yine yükseliş gösterebilecek yirmi sekiz liralara kadar çıkılabilecek dolar normal olarak karşılanabilir rakamlar. otuzun üzerine, yani yirmi sekizin üzerine atamayacak bir dolar T L'yi düşünüyorum. Eylül'e kadarki süreçte. Genel fikrim bu yönde. Euro T L'de tabii ki dolara nazaran daha fazla değerlenebileceğini söyleyebiliriz. Şu ana kadar nasıl daha fazla değerlendirdiyse, parite bir on ikiye geldiyse bir on beşlere gidebilecek olan bir pariteyi söyleyebiliriz. bir on beşten ne zaman gelebilir? Sene sonuna kadar gelebilir. Burada özellikle Fed'in tabii ki tutumu ortada. Fed piyasa şu an yirmi beş baz puan olarak algılıyor hala. Dolar endeksi doksan dokuz seviyesinden, doksan dokuz nokta seksen seviyesinden yoluna devam ediyor. yirmi beş baz puan değil de sabit tutma da orada gelir veyahut da şu an yirmi beş baz puan son özellikle yirmi altısında gerçekleşecek e, faiz açıklaması Fed tarafından da yirmi beş baz puan gelir ve daha sonrasında faiz açıklaması bundan sonraki süreçte sabit tutma olarak devam edecek gibi güvercin bir açıklama gerçekleşirse Powell ve Fed tarafından bu sefer e, dolar endeksi düş, düşer ve e, dolar karşısındaki doların e, euro, e, ons altın yukarı yönlü ivmesini bize göstermeye başlar. Şu anki fiyatlama çünkü onsun da euronun da genel itibariyle yirmi beş baz puan faiz artışına göre bir fiyatlama. Dolar endeksi inmiş olsa da özellikle bunun altını çizmek istiyorum. Yani yatırım yapacaklar için ilk tercihimiz euro veyahut da sterlin olabilir. Kağıt paralarda özellikle yapabilecek, yani kağıt paralara kesinlikle ben yatırım yapıyorum diyen insanlar için söyleyebilirim, yatırımcılar için söyleyebilirim. Dolar T L ondan sonraki tercih olmalıdır. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Yani dolar T L borcun varsa da ama, euro T L borcun varsa da ama, altın borcun varsa da hala, hala ödemen gerektiğini bunu bilmelisin. E, borcunu öde ve ortadan kaldır kesinlikle. Zaman bu zaman. Öyle söyleyeyim size. Bunu zaten ne zamandır söylüyorum biliyorsunuz. Euro on yedi on dokuz rakamlarından da söyledim. E, bu rakamlara gelmiş, yine tekrar ediyoruz. Yine söylüyoruz. E, bu nedenle kendimizi koruma altına, altına almamız gerektiği zamanlar. Sterlin T L'ye bakalım. otuz dört dört yüz ondan yoluna devam ediyor. Orada da otuz beş buçuk otuz altı rakamları olasılık. He, düşüm gelir mi? Bence pek düşeceğini zannetmiyorum. E, otuz dört nokta iki yüz, otuz dört nokta yüz rakamları sterlin T L'de olabilecek rakamlar. Ama orada da enflasyon devam ediyor. Faiz artışı yirmi beş baz puan olarak yoluna devam edecek gibi duruyor. Bu hafta içinde de sterlin bölgesindeki enflasyon açıklanacak. Yani sterlin T L'nin de devam, yoluna devam edebileceğini yükselerek bir miktar söyleyebilirim. Ons altın bahsettiğimiz üzere özellikle Fed faiz kararına bağlı olarak yoluna devam ediyor. bin dokuz yüz elli beş anket sonuçlarında yüzde doksan yedi yirmi beş baz puanlık faiz artışı olarak neredeyse kesin gözüyle bakılıyor. Şimdiye kadar buradan hiç dönüş olmadı. Yani yüzde doksan yedi anket sonuçlarında yirmi beş baz puanlık artış varsa sabit tutma hiç gelmedi gibi düşünün. Veyahut da yüzde doksan yedi sabit tutma var, yirmi beş baz puan artış yüzde sıfır, yüzde dört gibi bir seçenekse yüzde doksan altı oranındaki sabit tutma geliyordu gibi düşünün. Yani anket sonuçları çok büyük etken. Anket sonuçlarında eğer böyle bir sonuç varsa da Olacak gibi diyebiliriz. Fakat benim düşüncem hala tekrarlıyorum, sabit tutmaya yönüne devam edebileceği veyahut da en kötü ihtimalle en kötü tabloyla e, yirmi beş baz puanlık artışını yapar ve yirmi bir otuzda Powell konuşmasını gerçekleştirirken son artıştı. Bundan sonraki süreçte tamamen izlenime, izlemeye geçeceğiz diye bir söylemde bulunabilirler. iki yirmi beş diyorlardı, bir yirmi beşten bu işi bitirirler gibi de diyebilirim. Genel itibariyle duruş bu olabilir. E, piyasanın bu düşüncesi. E, ben de işin açıkçası kendi düşüncelerimi iletmeye çalışıyorum size. Genel görüşlerimi. Gram altın T L'de. Bu arada altın arttı. Evet, bir e, özellikle yorumda bahsetmiş e, bir yatırımcı. Altın bu sene artmadı, işte beklenti T L bazında arttığını mı söyleyebiliyoruz zaten. İşte bin T L'den yüzde altmış koyarak bin altı yüz T L'lere, bin altı yüz elli rakamlara geldi. Ons bazında baktığımız zaman e, bin altı yüz elli yedi seviye, bin yedi yüz seviyelerinden bin dokuz yüz elli beşe ancak geldi. Tarih zirvesi olan iki bin yetmişe evet kırmadı. Ons bazında çok çok fazla bir değerlenmesi söz konusu değil. Evet, bunu söyleyebiliyoruz, yani dolar bazında söyleyebiliyoruz bunu baktığımız zaman altını. Ama T L bazında da yaşadığımız ülke e, neticesinde T L bazında da e, değerlendiği ortada. Bunu da özellikle söylemek isterim. E, o kullanıcıma cevap olarak. Gram altın T L'ye baktığım zaman e, yatırımcıya cevap olarak gram altın T L'ye baktığımız zaman bin altı yüz elli yedi T L'den yoluna devam ediyor. bin sekiz yüz T L'lere gelecek olan bir gram altının olabileceğini söyleyebilirim yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Genel görüşüm bu yönde. E, genel itibariyle çeyrek altın, yarım altın onları da söyleyelim. Çeyrek altın alış iki bin altı yüz elli üç, satış iki bin yedi yüz on dokuz, yarım altın beş bin iki yüz doksan dört alış, beş bin dört yüz otuz dört satış ve tam altın on bin beş yüz doksan iki alış, on bin sekiz yüz on beş satış ve ata lirası on bin dokuz yüz on dört alış, on bir bin sıfır seksen şeklinde satışını gerçekleştiriyoruz. Genel durum bu yönde. Altın ve gümüş tarafında pozitif yönde olduğumuzu söyleyebiliriz. Dolar tarafında yatay seyir devam edebileceği, Euro ve sterlin tarafında da e, yatay bir miktar çıkış olabileceği düşüncesi içerisindeyiz. Gelelim borsamıza ve kripto borsa tarafına. E, borsamız ve kripto borsa tarafı e, pozitif taraftayız. Öncelikle onu söyleyeyim. Kriptolar tarafında BİTCOİN otuz bin üç yüz elli beş civarlarında seyrediyor. otuz bir bin dolarlara çıktığımızı görmüştük. E, otuz bin dört yüz rakamının altı gelmemesi pozitif bir durum. otuz bin dört yüzlerin altında olmaması veyahut da günü kapatmaması, yirmi dört saati geçirmemesi bizim için önemli olacaktır. Şu an otuz bin üç yüz otuz altı kritik, kritik seviyede. E, Bitcoin'ler özellikle bir senelik yatırım veyahut da e, şu an için sepet yapılması tarafında net değerlendirilmesi gereken zamanda olduğunu söyleyelim yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. BİTCOİN on beş bin altı yüz on altı bin dolarlardan biliyorsunuz özellikle söylemiştik. Altcoin'leri de özellikle sepetimizi yapmıştık. Değerli kıymetli altcoin'lerden yapmamız gerektiğini, işte Ethereum olsun, Ripple olsun, Solana olsun, A D A olsun. Burada önemli olan ne? Yapılan hatalardan birkaç tanesi şöyle. Adam BİTCOİN alıyor sadece, yoluna devam ediyor. Bence yapılmaması lazım. Sepet yapılması lazım. Veyahut da e, adam sadece BİTCOİN, Ethereum alıyor, yoluna devam ediyor. Veyahut da sadece tek borsada alıyor. Paribu'dan alıyor, Binance'tan alıyor. Tek borsada devam ediyor. Ben nasıl gerçekleştiriyorum? Ee, birçok özellikle e, yani Paribu olsun, Binance olsun, B T C Türk'te yatırımlarımı gerçekleştiriyorum. üç borsayı da dağıtıyorum. üç borsada sepetimi gerçekleştiriyorum ve o sepete düşümler olduğu zaman eklemeler yaparak yolumuza devam ediyoruz. Yapılan hatalar bunlar. Genelde e, birinci sayfa üzerinde e, yazan işte e, coinlerden değerlendirme, altcoin'lerden değerlendirme yapıyorlar. Ama ikinci sayfa, üçüncü sayfaya geçmiyorlar. Yani ikinci sayfada kalan mesela link vardır. Linki almanız lazım gibi diyeyim. E, o da kıymetli bir e, özellikle altcoin'ler içerisinde. E, bazı altcoin'leri şu an ilerleyen dönemler için pozitif görmüyorum. E, Aptos olsun mesela, özellikle ilerleyen dönemler için benim düşüncemde değil artık. E, öyle söyleyeyim size. Ha, şu an için e, bir miktar değerlendirmemi yaptım. Kar realizasyonumu gerçekleştirdim ve çıkışları sağladım. E, bunun yanı sıra özellikle temeli dayanan, temeli sağlam e, ödeme sistemlerine dayanan özellikle e, coinleri tercih ediyorum ve yine e, nasıl borsada baktıysam sektörel bazlı bakıyorum. Burada da mesela Metaverse coinlerinden bir paket yapıyorum. E, onlarda Metaverse'lerden hepsini birden e, eklesem de bir iki tanesine mesela daha fazla yatırım gerçekleştiriyorum gibi düşünün. Kriptolar tarafında sepetimde. E, onun yanı sıra mesela hem Doge hem Shiba yüklü bir şekilde girmiyorum. Bir tanesini daha çok tercih ediyorum ve onda yoluma devam ediyorum gibi düşünün. Nasıl borsada e, söylemiştim. İşte örnek veriyorum enerji şirketinden. Yani şimdi enerji şirketinden dört tane üç tane bulunduruyorum ama e, örnek veriyorum daha e, polyester mesela Koza polyester, hem Koza polyester hem Sasa polyester'e yatırım yapmıyorum. Sadece Sasa'ya devam ediyorum gibi düşünün. E, Veyahut da banka yatırımı, hem Akbank hem Garanti yatırımı yapmıyorum. Sadece Akbank. Bu arada bankalara hiç yatırım yapmıyorum da hani e, iki hisse birden aynı sektörden almıyorum gibi düşünün. Açıklaması bu sadece. Burada da aynı mantığı gidiyorum özellikle kriptolar tarafında. Sepet yapılması taraftarıyım. Özellikle bunu söyle, söyleyebilirim. Uzun vade için bakılması lazım. Minimum bir yıl. iki bin yirmi dört Nisan'a kadar süren varsa ben kriptolar tarafında yüzünün güleceğini düşünüyorum. Genel yatırımcının yüzü güleceğini düşünüyorum özellikle. Borsa tarafına bakalım. Borsa tarafında ne demiştik? Özellikle yanlış anlaşılmalar var. Sat anla-, anlayan arkadaşlar var. Ben satın demiyorum arkadaşlar. Özellikle bunun altını çizeyim. Özel, yani burada benim amacım ne? E, sepetim var. Borsa sepetim var. Güzel kıymetlenen şirketler var. iki x yapmış, üç x yapmış. Senin eğer sepetinde olmayan bir varlık varsa, sepet mantığı bu çünkü yatırım mantığı bu. E, o sepetinde çok fazla değerlenen varlığın satışını gerçekleştirip veyahut da ana para sat, kar bırakıp diğer varlığa geçiş yapabilirsin. Bunu, bu hepsini sat anlamına gelmiyor. Sepetinden yola devam edeceksin. altı altı kırk dört hedefimiz e, bunlar eksilmedi. Yani devam ediyor baktığımız zaman. Kritik dirençlerden şu an dönüyor olsak da borsanın kıymetlenerek yola devam edebileceğini düşünüyorum. Çünkü doların e, yukarı yönlü devam edebileceğini düşünüyoruz. Bu nedenle borsamız hala ucuz kalacak ve borsa değerlendirilebilir vaziyette kalacak. Ve yabancı yatırımcı şu an tamamen içeride e, fazlasıyla yok gibi diyeyim. Öyle söyleyeyim size.
E, yabancı yatırımın çok fazla olmadığı noktada yabancı yatırımcı gelirse de yukarı yönlü ivme daha sert bir şekilde devam edecek. Ama ne burada? E, sepetinde olmayan varlık da yoksa kar realizasyonu yapıp kısım kısım değerlendirme yapılabilir tarafta olduğumu sadece ilettim. Yani ben sepetini sat vesaire kesinlikle bunu söylemem. Borsayla alakalı pozitif süreçte olduğumuzu söylüyorum. Hani negatif süreçte olmadığımızı, e, değerlendirmeler yapılabilir vaziyette olduğunu söylüyorum. Yani buralardan alır mıyım? Buralardan almıyorum. Ben tercih etmiyorum. Zaten, e, rakamlarımız düşük. beş bin iki yüzden beri paylaşıyorum. Onun haricinde dört bin beş yüzlerden de toplamalarımı gerçekleştirdim. beş bin, endeksin beş bin iki yüzden beri, e, yine toplamalarımızı gerçekleştirdiğimizi söyledik beş bin dört yüze kadar. E, o saatten sonra artık alımlarımı gerçekleştirmedim. Şu an izleyen taraftayım. Yani bu yol devam ederse altı altı kırk dört hedefini de kırarsa yedi bin dört yüze giden yolda tabii ki o zaman kar realizasyonumu gerçekleştiririm. Özellikle sepetimde olmayan farklı bir mala yatırım gerçekleştiririm, yaparım. E, bu benim genel görüşüm, genel düşüncem, genel yatırım stratejim benim, işletme mantığı gibi bireysel kendi özellikle, e, işletmemi, kendi özellikle yatırım stratejimi geliştiriyorum. E, ben memnunum. Size de bunları iletmeye çalışıyorum. Borsa ile alakalı görüşüm de bu. Negatif değil, pozitif tarafta olduğumuzu tekrarlıyorum. E, elimden geldiğince size taze ve sıcak bilgileri ve, e, samimi bilgileri iletmeye çalışıyorum arkadaşlar. E, umarım yardımcı oluyorumdur. Beğeni ve yorumlarınız benim için kıymetli. Ee, özellikle bunu söylemek isterim. Konutla alakalı da çok kısa bir değerlendirme yapayım. Konut ve otomobil içinde. Ee, benim özellikle konut ve otomobil net ince çizgim diyebilirim. Otomobili hadi es geçelim. Konut ve arsa net ince çizgi diyebilirim. Ee, özellikle konut ve arsa her zaman birinci önceliğim. Benim kredili konut birinci, birinci, birinci önceliğim. İkinci önceliğim de arsa diyebiliriz. Tarla daha çok değerlendirilebilir vaziyette. Ee, konut için işte konut çatladı patladı bitti işte balon patladı vesaire. Ben bu tarz söylemlere kesinlikle inanmıyorum, e, desteklemiyorum, düşünmüyorum, katılmıyorum. Her kelimeyi kullanırım bu iş için. E, konutun özellikle düşme ihtimalini ben öngörmüyorum. E, özellikle konutla alakalı şu an tamam kredi faiz oranları arttı. Konut kredisi faiz oranı en ucuz Halkbank'ta var bir doksan dokuz oranında. Onun dışında iki elli üzerinde iki yirmi iki otuz civarında veriyor. Diğer özel bankalar ihtiyaç kredisi. Zaten üstüne bir de sınırlama var. yüz elli bin iki yüz bin ancak iki yüz elli bin veriyorlar. Fazla bir şey vermiyorlar. İşte iki milyonluk konuta bile üç milyonluk konuta bile. E, her ne olursa olsun konut arzı az olduğu için ve nüfus da artarak devam ettiği için talep fazla. Bu nedenle konut fiyatının yükselme ihtimalini öngörmüyorum. iki aylık süreç. Evet, her zaman Temmuz, Ağustos durağan geçebilir. Neden? İnsanlar tatilde, insanlar köyünde, insanlar yok. Sen şimdi ne olacak bu sefer baktığın zaman büyük şehirlerde olsun veyahut da farklı şehirlerde olsun. Talep olmayınca tabii ki şu an ister istemez paraya sıkışan insanlar fırsat olabilir.
Ve fırsat başka şeylere yatırım yapmak isteyenler bir miktar düşerek e, satabilir. Sadece bu. Bunun dışında ben genel bir düşüşün geleceğini, genel bir düşümün olabileceğini pek düşünmüyorum. Benim genel düşüncem, genel fikrim. Eylül ayından sonra da e, dolar destekli ve genel itibariyle de e, enflasyon destekli. Enflasyon durumu ortada. Bir yıl baz etkisiyle devam edebileceği düşüncesi içerisindeyiz. Konutta e, yüzde üç, yüzde iki, yüzde üç, yüzde iki, yüzde dört, yüzde dört, yüzde beş, yüzde altı devam edebileceği düşüncesi içerisindeyim. E, iki bin yirmi dört Mayıs Haziran'a kadar tekrardan. Yani yüzde kırk dört buçuk e, geçen sene Haziran'dan bu sene Haziran'a göre talep düşmüş. Ben sayılarla verilerle konuşmasını bilirim ama çok da anlamlı değil. Sen şu an günümüzün şartlarına bak, imkanlarına bak, neler ortaya çıkıyor, neler var. Ondan sonra aslında genel tabloyu değerlendirmek lazım. Benim düşüncem bu yönde e, ve detaylı zaten konut değerlendirmem oldu videomda. İzleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu pazar aktaracağım. Pazar paylaşıyor olacağım sizlerle. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Otomobil için de hemen dile getireyim. Dolarla e, dayalı bir fiyatlaması var otomobilin sonuçta. E, baktığımız zaman e, yani euro ile dolarla vesaire fiyatlaması var sonuçta. Bu yüzden doların da yukarı yönlü ivmenin bir miktar gidebileceğini düşündüğümüz için Eylül'den sonraki süreçte e, bu nedenle otomobil fiyatlarının da pek düşeceğini zannetmiyorum. Enflasyon etkisiyle, baz etkisiyle beraber yine enflasyonun baz etkisiyle beraber yine otomobil fiyatlarının ufak ufak değerlenmesi söz konusu olabilir. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber alabildiğiniz zaman ihtiyacınız olan malları almanız gerekiyor. Burada ne? İhtiyacınız dışındakileri sadece almamanız lazım. Çünkü neden? İhtiyacınız dışındakileri alırsanız ihtiyacınız olduğu zaman onları satmak zorunda kalırsınız. Yani yanlış alımları sadece gerçekleştirmeyin. Doğru zamanda doğru alım noktasıyla malları gerçekleştirmek gerekir. E, otomobil içinde, konut içinde e, özellikle dikkat etmemiz gereken hususları hep iletiyorum. Konutta kira çarpanı önemli. Otomobilde de e, belli başlı özellikle kriterler önemli. Onlara dikkat ettiğiniz takdirde herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Elimden geldiğince dediğim gibi size yardımcı olmaya çalışıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi tatiller diliyorum. Tatilde olacağım. Fakat günlük yine videolarımı iletiyor olacağım sizlerle. Haberleri takip edeceğiz. Beraber yine fikir birliği içerisinde hareket ediyor olacağız. Tekrardan teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı, bereketli, bol kazançlar diliyorum.